Soner Bey'in diğer bahçesindeyiz.
Evet.
Murat Bey biraz uzak kaçıyor ama.
<laughs> Şey yapmayalım diye.
Çünkü kötü bahçe diye ısınacağımız bir bahçe.
Yok, kötü değil. Soner güzel yetiştirdi.
Evet. Kötü uygulama yaptık diyelim hocam.
Kötü uygulamalar yapılmış. Bakın şu, şu işçiliğe bak yani.
Evet.
Bunlar özel tornadan çekilmiş kazıklar. Bir de burada bir şey görüyoruz. Bu ne Soner Bey?
Tabii numara, hep bütün ağaçlara numara verdik. Hani e, ileride verimdi, gübreydi takip edebilirim.
Sorunlarını takip edebilmek
Sorunlu olan varsa onu takip ederiz diye.
Evet. Yalnız başın ağaçlara değmesin diye uğraştım herhalde.
Evet hocam biraz böyle.
Şimdi neler yaptım burada?
<laughs> Ya
Yalnız, yalnız ben burada şöyle bir işaret çekeyim. Bu bana göre tamamen yanlış bir şey.
evet.
Böyle bir şey olmaz. Yani böyle bir e, ağaç yapısı yok.
Şimdi hocam e, bizim e, ilk
Ne yaptık abi burada?
Yani burada yanlışımız nerede?
başta şimdi ilk başta şey yaptığımızda biz bunları taçlandırmayı bir yetmişten altına taç olmayacak, traktör altına girmiyor diye aklımıza bu yazılmıştı.
Şimdi o şekilde bir moda vardı. Evet, üç dört sene önce yavaş yavaş bu ortadan kalkıyor.
Ha, evet. Aynen.
Kalkacak da yani düşün. Şöyle bir aşağı doğru bir göstersen abi, şöyle bir bak bir. Yani bir yetmiş, bir seksenden ilk dal alacağız diye bir de iki üç tane dal bırakılıyor.
Evet, evet.
Mecbur o bir seksenden de tepesi kesilmiş.
Evet.
Kaç yaşında bu ağaç?
Şu anda dördüncü yaprağında bu.
Dördüncü yaprağında e, bu şekilde zayıf. Bu sefer rüzgar kırıyor, kazıklar dayanmıyor.
Tabii.
Kazıkların olduğu tarafta dal olmuyor. Oysa bunu şu hizadan, göbek hizasından taçlandırsalardı bunun gövdesi bunun iki katı kalınlıkta olacaktı ve bu ağaç artık kendini taşıyacak hale gelecekti ve meyve vermeye başlayacaktı. Şimdi bu işte şunu tekrar modifiye lider şeklinde ikinci kat olarak bırakmış.
Evet.
Buralardaki dallar da yine alınmış.
Tabii tabii aldık. <laughs> Tertemiz yaptık ya.
Yani yapılmaması gereken ne varsa burada yapılmış. Ee, şuraları niye aldık peki üstad?
Hocam onları da bu sene e, dedik ki hani en alttan çıkan tek dala bırakıp gidiyoruz ya. Yan dalları da yine tek dala bırakalım uzasın mantığıyla yaptık yani.
Ha. <laughs> Eyvallah.
Sebep?
Yani
meyve dallarını da topladık diyorsun.
Evet. Ya meyve de vermesin diye uğraştık aslında.
sen kaç senedir benim videoları izliyorsun?
Ya ama şöyle oluyor. Şimdi sizinkini izlerken altta altta bir tane daha çıkıyor.
Ben böyle diyorum, öbürü başka bir şey diyor.
Onu da izleyelim bir diyoruz. Son o farklı, o farklı diyor. Yani karma çorman bir şey oldu bugüne kadar.
Evet, yani ya dostlar siz de öyle bak, benim videoları izleyin demiyorum.
İnşallah bundan sonrasını toplayalım diye.
Kimin mantığıyla gidiyorsanız ona göre gidin. Yani bir onu bir onu bir onu değil. Yani böyle olursa abi hiçbir şeye benzemez.
Evet. Karışıyor. Çok karışıyor. Böyle bir görüntü çıkıyor yani.
Yani bir onun yap, yarıya kadar onun dediğini yap, yarıya kadar öbürünün dediğini yap.
Evet.
Ondan sonra bakın yani burayı bile almış. Aslan kuyruğu bırakacak buralarda böyle. Buralarda şunlara karışma da bari çıksın.
<laughs> Onlara bari.
Yani bunlarda da benim e, şeyim.
Evet.
Şimdi ağaç beş yaşına geldikten <coughs> sonra altında traktör gezmeyecek arkadaşlar. Gezmeyecek. Yani dal yerlere inecek. Dal yerlere inecek.
Evet, biz onu şey yapmak.
Bakın şimdi bunu yaptınız. Bak buradan yukarı çıktı. Buradan yukarısı zaten bizim. Çıkabilecek kadar yukarısı bizim. Şimdi eğer aşağıda dal olsa ağaç yukarıya daha çok çıkar.
Anlaşılanın tam tersi. Millet zannediyor ki buradaki dalları alırsam bunun yerine yukarıda aynı dalları oluşturacak.
Evet. Evet, öyle düşünüyoruz.
Değil, değil, değil. Yani buradaki dal daha fazlaysa ağaç daha yüksek çıkar. Daha yükseğe çıkartabilirsiniz. Aşağıda şu dengeyi sağladı mı ağaç yukarıya doğru daha fazla çıkar.
Daha fazla.
O yüzden aşağıdaki dallar, şimdi bunu kestik. Buradan aşağıda vermiyoruz. Buradan yukarıda bir tac oluşacak. Kaç metreküp? on sene sonra on metreküp tac oluşacak.
on metre.
Peki o tacın aşağıda şu imha ettiğimiz yerin metreküp hesabını yap abi.
Belki otuz metreküp
otuz metreküplük yeri atıyorsunuz.
boşa gidecek.
on metreküp alıyorsunuz, otuz metreküpü atıyorsunuz. Yani şu ağaçta alabileceğin hasatın yüzde kırkını ancak alabileceksin.
Doğru.
Yüzde altmışını şu anda çöpe atmışsın.
Bu mantıklı ona gidiyor, doğru.
O zaman bizdeki yükseklik makul.
Göbek hizası.
Yani göbek hizasının.
İyi, hasatı nasıl yapacağız? Ya şurada dal mı var? Sen eğer son teknoloji e, makine alacaksan ki burada onları işlemez paletli.
Evet.
Gelip gövdeyi tutup kendisi silkeleyen. Ya dalın altından değil de üstünden silkelesin. Buradan çıkan dalı da istersen elinle topla. Yani elinle silkelesen dökersin. Şuradan silkelese şu alttaki dalı da dökecektir zaten.
Bizim şimdi hocam düşündüğümüzde şuydu, hani yapacak arkadaşlara da o yönde şey yapalım. Traktör daimi bunun altında çalışacak. Daimi bu tarla sürülecek, işlenecek.
Evet. Yok.
Ee, o mantıkla gittiğimizden dolayı biz yüksekten taçlandırma yaptık.
Evet. Yok.
Ee, ama sizin söylediğiniz de doğru. Hani ot ilacını kullandığımızda zaten ot olmayacak.
Zaten ağaç yere kapandığı zaman altında ot olmayacak. Yani senede bir sefer bir tırpanla olan öyle birkaç diken miken çıkarsa onu tırpanla biçersiniz.
Zaten ot olmayacak.
Ot ilacına bile ihtiyaç kalmaz. Ot ilacında da bir video paylaştım zannediyorum.
Evet, evet, evet.
Paylaşmadıysam da bugünlerde paylaşacağım. Ot ilacında da ince mikron seviyesinde e, sıkan bir ot ilacı var. E, ot ilacı makinesi var.
Makine.
Onu kullanırsanız zaten e, kullanacağınız ot ilacın e, onda birini, beşte birini kullanıyorsunuz. Onunla daha az kullanıyorsunuz ve daha ekonomik bir şekilde toprağa da zarar vermeden. E, şimdi burada hiç değilse şöyle birkaç şey yapalım, uygulama yapalım. Bunu her videoda göstermeye çalışıyorum.
Göz üzerlerine.
Gözün yarım santim, bir santim üstünden şöyle şu ses gelecek arkadaşlar. Dipte şeyi bulacak. Bak bu ses gelecek. Bu sesi dinlettirdiydim bir videonun birinde. Bu ses gelecek. Buradan bir milim, bir buçuk milim kalınlığında, bunu biraz fazla yaptım bilerek ki şuradan tahrik olsun da çıksın diye.
Daha fazla.
Buraya da bir ciberelik asit çözeltisi sıkarsanız daha başarılı olursunuz. Yani ciberelik asit çözeltisi sıkarsanız buradan dal alma konusunda daha başarılı olursunuz. Bunların içerisinde olan hiçbir dala karışmayın. Yani işte efendim ışık almazsa, su şey hava almazsa ceviz olmaz, öyle bir şey yok. Hava alırsa, eğer içine ışık alırsa, güneş alırsa güneş yanıklığı olur. Başka bir şey olmaz.
Hmm.
E, Amerika paradoks anacında bunu bize söyleyen Amerika paradoks anacında budamayı bıraktı.
Evet.
Ne olacak?
Ha, evet.
Hani gerekiyordu.
Evet, evet, evet.
Şimdi bize dedi ki aşağıdaki ağaçları göstereyim. Buradakiler biraz iyi değil dedin.
Biraz biraz verime yatırdıklarımız var.
E hadi bir görelim yani verime nasıl böyle bir ağacı verime yatırmışsın.
En azından onları bir... <laughs> Onları ama ellemedim ya hocam şimdi.
Nereye ya? Bunu nasıl yatırasın abi ya?
O onlar değil.
Yatacak halim var bak.
Yani bu e,
Dostlar siz siz olun, böyle bir bahçe yapmayın. Böyle bir ağaç yetiştirmeyin. Şuna bak Allah aşkına bak. Bak bak bak. bir yetmişte taçlanmış. Hani
iki metreye de geçmiş.
iki metreden bir tane dalı var. iki metrenin üstünde taç alabilirsen alacaksın. Nasıl alacaksan bilmiyorum.
Şimdi hocam bunlara peki e, o bıçağı vurduğumuzda illaki yandal alabiliyor muyuz?
Ciberelik asit da uygulayın. Alamazsanız aynı yeri bir daha şey yapın. Kesin.
Ha.
Orayı yarayı kapatırsa bir daha kesin. Üçüncü de verecek.
Büyük ihtimalle çıkar diyor.
Verecek.
O zaman burayı öyle yaparak kurtarmaya çalışacağız.
Evet, evet, evet. Kesinlikle. Yani değilse ağacınız büyümüyor. Yani eğer bunu siz şuradan taçlandırmış olsaydınız ikinci sene şuradan taçlandırmış olsaydınız bu bilek kalınlığına ulaşacaktı.
Evet.
Bakımınız güzel ama
Şimdi şöyle hocam, e, bizim şurada işte üç dört tane.